Biraz geciktik. Dün yapmamız lazım bu programı da olmadı. Bir dedik aslında insanları bekleyelim. Kim ne konuşuyor? Hem de sinirlerimiz biraz gitsin. Ben dün çok sinirlendim harbiden. Yani iyi ki de konuşmadım. Olmaması gereken şeyler oluyor. Yani burada defalarca söyledik biz normal bir taraftar olarak Beşiktaş'ı seven, Beşiktaş'la yaşayan bir insan olarak 15 günlük bir yönetimi ne yapıyorsunuz diye eleştirecek bir adam değiliz bir kere. Bunu bir kenara koyalım. Böyle olmaz. Eleştiri çok başka bir şey. Ha, yapıcı, yani eksik kalan, köşede kalan, kenarda kalan, görmemiz gereken şeyler varsa da bizzat kendilerine söyleriz. Bunu insanların önünde söylemeyiz. Yani çok aleni bir şekilde, çok böyle açık bir şekilde hatalar olmadığı sürece ufak tefek hatalar olur, sıkıntı yok. Hasan abiyle, Sayın Hasan Arat'la da zaten bu minvalde de görüşmem var. Söylemişim. Başkan olduktan sonra illa bir kahvesini içmeye gideceğiz. Kenarda, köşede kalmış konuları bir şekilde anlatacağız. Yani mesela 15 günlük zaman diliminde birkaç şey var kafamızda olmaması gereken. Önemli eleştirecek, yani eleştirmek için eleştirmek olmaz. Mesela ama Rıza Çalımbay konusu yönetimle ilgili duruyor. Yani şimdi bu yönetimin suçu değil Rıza Çalımbay'ın ya da hatası diyelim ya da yanlışı diyelim. Şimdi burada bir kavram karmaşası yaşıyoruz. Şimdi Burak Yılmaz teknik, yani Şenol gitti, Şenol Hoca gittikten sonra Burak Yılmaz'ın gelmesi, Burak Yılmaz'ın başarılı olamamasından kaynaklı camiadaki bir anda yükselen Rıza Çalımbay sesleri, ki buna Serdar Adalı da dahil, Hasan Arat da dahil, Rıza Çalımbay'ı göreve getirdi. Okey miyiz? Burada yanlış bir şey yok değil mi? O günle bugün arasında 7 maç, 7 maça çıkmış Rıza Çalımbay. Ki 7 maçta, 3 maçta, daha ben hangi zaman söyledim? 4. maç mı diye ya da 3. maçın sonunda Rıza Çalımbay gitmeli mi diye anketler yapıldığında tavrımızı koyduk. Dedik ki Rıza Çalımbay 3 maçta 4 maçta gitmesi için bu anketler yapılıyorsa, zemin hazırlanıyorsa, insanları bir şekilde ayağa kaldırıyorsanız ayıp ediyorsunuz. İnsanları itibarsızlaştırmayla da bu işler olmaz diye de yazılarımız duruyor sosyal medyada.
Buraya kadar da tamam. Yalan, yanlış, eksik bir şey yok. Siz bakmayın öyle insanların yazıp çizdiğine. Ben dün Feyyaz'la ilgili bir tane yazı yazdım. Daha doğrusu Feyyaz'a sitemimi ilettiğim bir yazı yazdım. Daha yazı Twitter'a geldi, 15 saniye daha o yazıyı okuman için en az bir dakika lazım. Bir A4 dolusu yazı yazdım. Bir dakika lazım. Anladın falan. Sen bir şeyler yazdın, 1,5 dakika. Daha 20. saniyede 200 kişi birden romantizm, duygusallık olmaz Alen abi. Yok işte Alen Efendi. Kardeş bak. Burada eleştiri yaparken ağzınızı bozuyorsanız, samimiyetinizi yitiriyorsanız, arkadaşlık, abilik, kardeşlik şekillerinizi kendi etrafınızdaki insanlara hava atmak için değiştiriyorsanız benim sizinle işim olmaz. Benim kiminle işim olur? Beni eleştirir. Ama saygı ve sevgi hududu içerisinde. Biz eleştirdiğimiz insanlara böyle yapıyoruz. Biz kalkıp da bilmem ne efendi, yok şöyle, yok böyle, bel altı vurmaya çalışmalar falan. Kardeşim bizim yani oralar yok. Ne yapıyorsun? Ben kim ki adaletli, kim ki mantıklı karşı duruş gösteriyorsa ben de ona kendi karşı duruşumu gösteriyorum. Yazıyorum zaten. Bu böyledir zaten. Böyle olmak zorunda. Karşı karşıya geldiğimizde de insanlarla böyle anlaşıyoruz. Aynı fikirde olmadığımız insanlar var. Kardeşlerimiz var, arkadaşlarımız var. Siz zannediyor musunuz ki yani Hasan Arat'ın çalışma ekibi? Hepsi bizim kardeşlerimiz, arkadaşlarımız. Hepsiyle her gün görüşüyoruz. Burada insanlar şunu kaçırıyor. Rıza konusuna gelmeden önce bu çok önemli bir şey arkadaşlar. Bakın. Hasan Arat'ı destekleyenler, Serdar Adalı'yı destekleyenler. Hasan Arat başkan olduktan sonra Serdar Adalı'yı destekleyenler de Hasan Arat'ı da destekleyenler de yönetim kurulları haricinde herkes tek kimlik içinde Beşiktaş kimliğine döner. Artık görev tamamlanmıştır. Hasan Arat'ı destekleyenler Hasan Arat'ı başkan seçmişlerdir. Buraya kadar. Buraya kadar. Artık senin aranda Hasan Arat'la, Sayın Hasan Arat'la yönetim kurulu ve başkanlık merci var. Ve sen Beşiktaşlısın. Yapılacak bütün eylemler not edilir. Saygı ve sevgi hududu içerisinde de ya alkışlanır ya eleştirilir. Bizde böyle olmuyor. Hasan Arat'ı destekleyenler ya da Serdar Adalı'yı destekleyenler körü körüne yanlış yapsalar da ya da Ahmet Nur Çebi'yi destekleyenler. Arkadaşlar öyle değil. Bak öyle olmaz. Beşiktaş ayrı bir yere koyacaksın. Ondan sonra hareket etmeye başlayacaksın. Şimdi Dün ben sevgili Feyyaz Uçar'la ilgili sistemimi sosyal medya aracılığıyla ilettiğimde ilk 200-300 troll hesaplar sahte belli zaten. Böyle acı acı fotoğraflar, yazılar hep aynı. İşte bu romantizmden çık, bu duygusallıktan çık. Kardeşim benimki romantizm falan değil. Benimki değerlere sahip çıkma. Benim değerlerim var hayatta. Bu değerlerden bir tanesi de Rıza Çalımbay. Ben elimden geldiğince bu değerime sahip çıkmaya çalışırım. Ve aynı şekilde ben de insanlar karşısında bir değersem insanlar da bana sahip çıkması gerekir. Bu silsile yoluyla böyle yürür gider. Eğer ki bakın içinde şu kadarcık Beşiktaşlılık duygusu olan bir insan için konuşuyorum. Semt kültürü bitmek üzere. Semt kültürü bitmek üzere. O bizim teyyareci, Talha abiler, işte eski Sedat Kesenler, eski Şair Nedim Lokali, Dişnezade, Serencebey, Cihan Numa, Abbas Ağa, Şenlik'te de. Bakın arkadaşlar, semt kültürü. Buradaki yaşayan insanlar, burada yürüyen insanlar, burada büyüyen insanlar. Bakın, yani dejenerasyon adı altında birçok şeye yeniliyoruz. Semt kültürü bittikten sonra benim en çok, yani bir semt takımı olarak, bakın her şeyi bir kenara bırakın. Her şeyi bir kenara bırakın. Bir semt takımı olarak dünyaya mal olmuş, dünya arenasına çıkmış bir kulübün en önce semtin verdiği gücü arkasına, yanına, koluna alması lazım. Bakın bunu kaybetmeye başladık. Semt kültürü kaybolmaya başladığı anda aidiyet duyguları da kaybolmaya başlıyor. Aidiyet duyguları içerisinde ne var? Manevi değerler var. Benim en büyük manevi değerim Beşiktaş. Ondan sonra da Beşiktaş'ı içinde Beşiktaş kimliğine sokan ögeler var. Kimdir bunlar? Baba Hakkı'dır. Kimdir bunlar? Şeref Bey'dir. Kimdir bunlar? Süleyman Seba'dır. Seversin, sevmezsin, sevmem, severim. Hiç fark bunlar ama Beşiktaş'ın gerçekleri. Şimdi bunlardan bir tanesi de Rıza Çalımbay'dır. Metin Ali Feyyaz'dır. Şimdi sen burada daha 3 günlük 5 günlük adamların önünde Rıza Çalımbay'ı itibarsızlaştırırsan, değersizleştirirsen, daha dünkü 3 günlük adam daha neler söylüyor, neler konuşuyorlar. Yakışıyor mu bu ya? Bir Beşiktaş içinde azıcık Beşiktaş'ım sen çok yaşa diye bir bağıran bir adam için konuşuyorum bunu. Yakışıyor mu ya? Sen tamam kardeşim, Sayın Hasan Arat, Sayın Samet Aybaba ve Sayın artık Feyyaz Uçar. Şimdi Bizi en iyi tanıyan bu yönetim kurulunun içerisinde Hasan Arat'tır ve Feyyaz Uçar'dır. Biz tribün olarak Beşiktaş futbol takımını ve şahıslarını, içindeki topçuları tam 3 sene tribüne çağırmamışız. Bütün tribünce karar alınmış 3 sene, hani o zamanlar da şimdiki gibi değil. O zaman hani Ahmet buraya yumruk havaya, Feyyaz buraya yumruk havaya falan. Bunlar kalktı. Ya şey yapılıyordu insanlar, ya niye çağırmıyorsunuz falan. Yok kardeşim. Şimdi futbolcu olduğu, şimdi baktığımızda bana bir tane yanımızda, içimizde her gün beraber olduğumuz bir arkadaşımız yönetici olduğunda en büyük dersi o verdi bana. İsim önemli değil. Ya dedim ne yapıyorsun? Ya dedi Alen dedi, tamam da dedi, yönetici olunca dedi masanın bu tarafına geçince dedi işler değişiyor dedi. Vay arkadaş. Yani işin masanın bu tarafına geçince ya ben de diyorum ki Allah'a dua ettiğim zaman kardeşim parayı, mevkiyi falan bulduğum zaman ben değişeceksem bana para mara verme kardeşim. Mevki hiçbir şey verme, mevki de verme. Ve sonu kötü bitecek hiçbir şeyde beni bulaştırma, başlattırma. Öyle dua ediyorum. Sen semt kültürün bitmek üzere. Adiyet duyguların bitmek üzere. Yarın kime bağıracağız Beşiktaş'ım sen çok yaşa diye ya? Yarın adamın bir oligarkın teki geldi Rus aldı, Arap'ın teki geldi aldı. Ne yapacaksınız ya? Sen böyle yan yana duramazsan, kendi annen, baban bu değerlerle ilgili bir olguyu kendi içinde taşımazsan, Rıza bizim efsanemizdir ama futbolcu olarak. Sen efsane olan bir futbolcunu böyle bütün medyaya servis ederek insanların içinde dersizleştirerek mi efsanesi diyorsun? Bırakın bu işleri kardeşim. Bırakın bu işleri. Böyle bu işler böyle olmaz. Efsane ise, senin değerlinse ona değerlinmiş gibi hareket edeceksin. Bak, değerlinmiş gibi. Sen kalkıyorsun. Bir dakika ya. Ben buradayım diyecek Samet. Samet Rıza'nın kaptanlığını yaptı. Rıza Feyyaz'ın kaptanlığını yaptı. He, bir sene falan değil ha. 15 sene. Samet nereden baksan 6-7 sene. Feyyaz'ın kaptanı Rıza 10-15 sene yaptı. Kaç tane şampiyonluklar yaşandı. Ne olaylar, ne kötü günler. Feyyaz diyecek ki bir dakika arkadaşlar. Hüseyin Yücel'le Mete Vardar gidiyor. Bir dakika ya. Bu benim işim. Ben gideceğim, ben konuşacağım Rıza kaptanla. Bir şekilde tören. Ben demiyorum ki bakın büyük açıyorum burayı. Sayın Hasan Arat'ın en büyük hakkıdır istediği teknik direktörle çalışmak. Burada hiçbir sorun yok. Net. Köşeleri kalın, altı kırmızı. Net. İstediği teknik direktörle çalışmaya hakkı var.
Ama elindeki Beşiktaş'ın en büyük değerlerinden bir tanesi olan bir futbolcu böyle olmaz. Ben bunun duygusallıkla ne alakası var kardeşim? Romantizmle ne alakası var bunun? Hiç alakası yok. Hiç alakası yok. Bu tamamen yanlış bir adımdır. Ben Feyyaz'dan bununla ilgili bir açıklama bekliyorum.